Sevgili dostlar, ülkemiz doğal kaynaklarıyla, doğal zenginlikleriyle yine şaşırtıcı bir durumda. Aynı zamanda bunlar önemli fotoğraf potansiyelimizi de oluşturuyor. Burası Erzincan Kemah ilçesinin Kömürköy'ü yanılmıyorsam, etrafında çalışan işçiler var. Tuz madeniyle ilgili çalışma yapıyorlar. Sonra tuzları suyun içinden çıkarıp bir yere istifleniyor. Sonra paketlenip satılıyor. Bunun fotoğraf kısmına gelince küçük küçük havuzlar oluşmuş. Bu havuzda da çalışan ustalar var. Ustalar beyazın içinde çalışıyorlar. Beyaz su, beyaz tuz öbekleri konik şeklinde ve grafik özellik yaratan havuzlar peş peşe. Önce normal cephe ışığında çekmeye çalıştık. Tepeye tırmandık ki oradaki derinliği ve dokuyu daha iyi alalım diye. Sonra yerimizi değiştirdik, bir de ters ışık yaptık. Çünkü ters ışıkta ışık yansımalarıyla nefis silüetler ortaya çıkıyor. Bu ustaların çalışmasını, o estetik görünüşü ters ışıkta daha iyi alıyoruz. Akşam da şansımıza güneş batmak üzereydi. Daha başarılı bir şekilde işimizi yaptık. Tabii ters ışıkla silüete dönüşen gövdeler önemli bir vücut diline sahip olması gerekiyor. Bu nedenle arkadaşlar bize yardımcı oldular sağ olsunlar. Dümdüz çalışmak yerine işte daha çalışıyor gibi formu, vücut dili belirgin olacak şekilde silüette. İki usta bir ustadan daha değerli görsel açıdan. Arkada da bu grafik yapı devam ediyor. Ana kaynağın geldiği tünele girdik. O da bize maden maden tünellerini anımsattı. Domuzlamı vardır. O da güzel fotoğraf verir aynı zamanda. İçeri girdik Sefa Bey'le birlikte. Ustamız aynı zamanda suyun derecesini ölçtü. Yoğunluk derecesini, tuz oranını yüzde yirmi çıktı. Bu da çok güzel gitmiş. Ve biz de burada ışıklarımızı kurarak onu fotoğraflamaya çalıştık. Fotoğraf kolay bir şey değil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, neredeyse üç dört saattir buradayız. Ancak bir ya da iki kare çıkarabildik. Belki daha sonra. Sevgiler dostlar.
Tamam, evet abi. Ee, daha önce böyle bu kapsamda çekimler yapmışlardır mutlaka.
Evet, evet hocam.
Fotoğraf çekimi de oldu mu böyle burada?
Tabii çok e, birçok yerden fotoğraf çekmek için geliyorlar. Belgesel çekimi için çok gelen oluyor.
Evet.
E, tabii dünyanın sekizinci harikası olduğu için burası. Bir de bi- bin senelik bir işletme olduğu için hem tarihi, hem doğallığı, hem güzelliği, hem de kalitesi yüzünden dünyanın birçok yerinden belgesel ve fotoğraf.
Evet, Kemah. Evet. Evet, çok rağbet ediliyor. Şunu bir, biz sen, sana bunu yüzünü aydınlatma yapıyoruz, olur mu abi?
Şimdi ben şunu şu
Heh. Çünkü şapkanın o kırmızı yanıyor şimdi abi.
tamam. Mesela bakalım. Bakalım nasıl olacak. Üstte mi?
Kırmızı yanıyor.
Bence
Beyaz yapsa yapabilir misin onu? Şu an kırmızı yanıyor.
yani üstte olması doğrusu üstte olması.
Ama üstte yukarıya aydınlatıyor. Hah, bu şimdi oldu.
He.
Buralardan nereden alırsın abi tuzu şeyi, o ölçüyü?
Şu suyu
Çocuklar bundan sonra tahta şey aşağı çöktü bu.
tahtalara basarken de kaymayın.
Evet.
Şu...
Evet, şu anda tuzu oluşturan su kaynağına doğru ilerliyoruz. İleriden geliyormuş. Ustamız sağ olsun bize gösterecek ve ölçüm yapacak.
Şimdi tuzluluk derecesini ölçeceğiz.
Evet.
Gelen tuzlu su ham maddemizin e, kaç derece değişme olmuş mu? Tuzluluk derecesinde bir değişme var mı? Onu kontrol edeceğiz.
Evet, biz de işte yap, yapay ışıklarla aydınlatarak burada bir fotoğraf çekmeye çalışacağız. Kaymasın arkadaşlar, dikkat edin, kaymayın.
Kaymasın yağlı tulum. Evet, burada bir su var.
Evet. Evet.
Damlalar bu haznede doluyor.
Evet.
Bu hazneden böyle alıp geliyoruz. Su kartı.
Sen buradan şey alıyorsun, suyu ölçüyorsun.
Ben şimdi...
Tamam abi, ama arka planda orası olsun, olur mu?
Ha bak hocam çok güzel bir şey buldum. Bak şurada bir sızıntı su var, görüyor musun?
Ha evet, evet.
Oradan doldurabiliriz.
Tamam.
Ee, sol tarafta bir böyle göz ağzı gibi bir şey var. Bak ışık tutayım. Gördün mü bak? Görebildin mi? Oldu mu?
Evet abi.
Nerede? Şuradan tut.
O aşağıda yapsan daha iyi olacak, evet.
Tamam, şurada, şurada durayım.
Tamam, orası iyi. Bütün hikaye burada abi şimdi, bütün olay.
Peki.
Şunu, şunun telefonu buna koyalım. Şuraya gelecek ışık, tamam abi.
Değil mi?
Bir de sana gelecek ışık.
Bana da geliyor şu an.
Tamam. O ışıkla da bize doğru, bu tarafa doğru versene ışığı bir görelim. Evet böyle. Ee, ha böyle tamam. Profilini de görelim. Evet abi, bize doğru bakabilirsin abi.
Heh, geliyorum hocam.
Evet. Yüzünü göre biraz daha görelim. Evet abi. Bana da bak şimdi yine. Borular elinde. Evet. Abi kusura bakmasın değil mi?
Yok yok abi usta.
İyi bir şey yapalım ya.
Sürekli hocam söyle, söylemenize gerek yok.
Gel abi, gel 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 gel. Biraz daha, biraz daha. Bak orada dik durabiliyorsun değil mi? Ha orası dur. Bak dön bize şimdi, dön. Dik dur şimdi, ayakta dur. Tam dön, ayağını da görelim. Az sağına, sağına doğru. Daha iyi. Tamam, daha iyi. Evet. Sağ elini duvara koysana öyle. Işık kapalı değil mi? Evet abi. Şimdi yine bana bakıyorsun abi. Evet abi. Abi sağ elini e, sağ, ışık var mı? Işık tutmuyorsun değil mi? Elini indir bir abi. Elini indir. E, yok, Emrah elini indir abi. Tamam. Elini beline koy hatta.
Evet ya orada bir şey. E, kapat şimdi. Kapat tamam. Şimdi eğil orada biraz. Eğil aşağı doğru azıcık. Tamam evet. Evet. Dik dur şimdi abi, dik dur. Evet. Şimdi kapıya gider misin abi lütfen ya? Çok yoruyorum seni, kusura bakma. Evet abi iş sende bitiyor zaten de. Bak o pozisyon da güzel. Bak gidiyor gibi. Bacağını çok açtın. Bacağını çok açma. Evet. Şimdi duvarı tut. Bir elini duvara ver. Tamam bu. Bozma bu. Evet. Bana dön. Tam bana dön abi. Duvara koy şimdi yine. Evet. Orada o kadar çok ışık var ki abi. Evet abi. Hafif de gülümsemeni rica ediyorum abi. Şöyle. Ya abim benim ya. Evet. Gel abi şimdi bize doğru gel biraz. Gel. İş sende bitiyor abi. Evet. Gel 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 abi gel. Gel. Çok güzel. Bir de arada bir ışığa, ışığa bak abi. Evet çok güzel abi ya işte bu ya. Azıcık sağından sağından gel. Bana bak abi. Evet. Ne var? Tamam gelme tamam geri git abi. Tamam çok güzel. Evet. Tamam abi. Evet. Şimdi gidiyorsun tekrar. O da güzel, o da güzel, o da güzel. İyi yaptın onu. Evet abi. Çok güzel. Bak abi. Çok güzel abi. Evet çok iyi. Devam ediyoruz abi. Işığa, şeye bakıyorsun abi. Olaya bakıyorsun. Evet abi çok güzel. Bana bakıyorsun. Bir de gülümsemeni rica ediyorum abi. Kaçırmasan verir misin? Şu ışığı kaçırmasan abi.
Şöyle.
Ha daha iyi. Evet. Çok gittin abi abi. Emrah gelsene biraz. Emrah gel abi. Ha, hani böyle yüzünü azıcık buraya doğru yaklaştırıyorsun abi. Şey. Şimdi bana bakıyorsun abi. Işık geliyor mu gözüne? İki gözüne ışık gelsin.
Gel.
Bana doğru gel birazcık. Bir iki santim ha şimdi daha iyi. Evet. Emrah gel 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 Emrah gel. Çok güzel Emrah. Evet abi. O şunu boruları indir abi aşağı şimdi. Sol elindeki boruları indir. Öyle tamam şimdi tamam. Gel Emrah gel gel gel. Evet abi. Bir elini gene oraya koy abi istersen. O güzel oluyordu olay. Elinin yok elinin burada duruyordu ya. O güzel oluyordu.
Şöyle.
Ha evet evet. Evet abi. Şimdi oraya bakıyorsun abi. Gel Emrah biraz daha gel. Gel Emrah gel gel gel. O, o da iyi oldu abi. Koy abi üstüne elini. Bu da güzel oldu. Gel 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 gel. Sağından gel sağından. Evet abi. Abi harikasın ya. Daha önce yaptın mı sen bu işi hiç? Evet abi. Teşekkürler abicim. Bitmiştir. Evet abi. Biraz daha yüzünü yaklaştır şeye oraya. Şimdi bak abi. Ha dur abi. Evet. Gülümseyerek gülümseyerek. Abi şahanesin ya valla. Of süper. Bir daha yapalım şöyle abi. Şöyle. Azıcık yüzünü sağa çevir, ışık gelsin abi. Şimdi bana bak. Tamam. Evet. Şimdi ölçüm yap abi bir zahmet. Bu işte abi. Bu, bozma abi. Bozma bozma. Çok güzel. Iş, yüzüne ışık gelsin ama yüzüne elinde ışık, ışığı kapatıyorsun.
Tamam.
Tamam.
Geldi.
Şimdi bana bak. Bir de gülümsüyoruz. Bir de şuradan aldık mı tamam abi. Gülümsüyoruz gülümsüyoruz abi yaşa. Evet. Biraz açalım görüntüyü.
Bu işlem e, tuz mağarasının, tuzun geldiği kaynaktan gelen tuzun e, miktarını ölçüyorsun değil mi? İçindeki
Evet, içerisindeki tuzluluk oranını ölçüyoruz.
tuzluk oranı ölçüyorsun.
Tuzlu suyun içerisindeki tuzluluk oranı şu an e, tabii e, gelen su yüzde yirmi tuz içeriyor.
Kaç, nasıl, iyi bir şey mi?
Ham maddemiz yüzde yirmi demek.
Yani temiz bir şeyimiz olmayacak ya hayat boyu.
Sistem böyle.
Ne yapıyor?